Merhabalar Deva. Ee, en son çok uzun zaman olmadı gerçi. Ben yani bir düşen çektim. Bir de şeyini çekmiştim. Ne zaman baktım hatırlamıyorum ama kısa bir zaman önce bakmıştık buna. Ee, tabii bu düşeni kırdı. Gördüm yani kırmış. Yukarı doğru bir hareket başlatmış kırılma olunca. Şurada bir destek alıyordu bu e, on sekiz ellilerden aşağı yukarı. Bir altına daha sarkmış ama <clears throat> o desteği tam bozamamış. Ee, ikinci asıl bir düşen trendi vardı. Oraya gelmiş yani. on dokuz yetmiş yedide kapatmış. Orası da işte bir değmiş şöyle bir, bir kafa atmış yirmi yirmide. Ee, hareket tabii oraya doğru e, devam mı diyelim yani elli günün çok sınırda. İşte on dokuz yetmiş birde elli gün var. Ee, yani kırarsa burayı e, bir yukarıda yirmi bir sıfır sekiz var. Oraya bakmak lazım yani. on dokuz kaç dedik buraya? İşte yirmi on altı, yirmi on beş, on oralar kırılırsa yirmi yirmi deyin. yirmi bire doğru e, çok ciddi bir artık şey yok. Bir direnç yok. Şöyle işaretleyelim onu da. Bir daha baktığımızda ne olmuş ona göre bakarız. Tabi buraya gelirken e, bir ısınmış, bir arada bir düzeltme yapmış. Bu normal. iki saatliktedir o. Burada olmadığına göre. E, günlükte bir ısınma yok. E, yani stokastik biraz yavaş yavaş seksene gelmiş ama R S I yönünden çok da bir sorun gözükmüyor. E, neresi stop alınır? Yani on dokuz yirmi dördün altı. Şu kısa hareketten faydalanıyorsanız stop alınır. on dokuz seksen iki de tabi burada sıfır iki yüz otuz altı yani kıramadığı, yani bir, burası bir direnç olarak düşünülebilir, ara bir direnç olarak. Ama hangisini derseniz seksen iki mi yetmiş bir mi? E tabi burada yani yetmiş biri kırmak daha önemli. elli günün üstüne çünkü yirmi Ağustos'tan beri ilk defa çıkıyor. E, onu da söyleyeyim yani elli günün özelliği o burada. E, bunun dışında e, bir özel formasyon, yani özel bir formasyon değil de şu mum çok da sevimli bir mum değil. E, ama yine de yani on sekiz işte on dokuz yani yüzde dört beş var. Bir anlam yüklemek de gereksiz yani fazlaca bir anlam e, yüklenmemeli o muma. Ama yine de e, belki hafta içi pazartesi bilmiyorum yani o pazartesi bir yeşil olursa bir geçerliliği yoktur. Ama bir düzeltmeye girerse bir geçerliliği varmış deriz. E, onu çünkü dediğim gibi tam yeri değil. Yani şu akımın sonunda olsa ve şu mumu görsek derdim ki he, düzeltme artık geliyor yani. Burada bunu demek biraz zor. Hep söylüyorum bunları Twitter'da Twitter'da zırt pırt şeye koyuyorlar, formasyona koyuyorlar, yanlış yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki olmadı. E olmaz. Yanlış yerde bakarsan olmaz.
Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Dikkatimi çeken bir şey de herhalde yok. Yani şu şurası sağlıklı kırılmalı. O da pazartesi için yirmi lira iki kuruş. Her gün biraz düşüyor, biraz dik. Orası kırıldıktan sonra yirmi bir on bire doğru hareket muhtemelen başlar. Gelir mi gelmez mi onun garantisi yok. Veremem hiçbir şeyin. Söylediğim hiçbir şeyin garantisi yok. Ama beklenti o yöne doğru evrilir. Hepinize iyi haftalar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Yani majör destek hala on sekiz ellilerde. Yani işler kötüye giderse, bir aşağı yönlü hareket olursa sırasıyla yani on dokuz on dört önce önemli olan on dokuz on dört, on dokuz on dört tutmazsa on sekiz ellilerden bir düzeltme de beklenebilir. Ama orayı da kırarsa tabii çok hoş yere gitmez artık. on yedi otuz beş var çünkü onun altında. Onu da söyleyeyim. Hepinize iyi haftalar.